Merhabalar değerli dostlarım. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün dışarıda motosiklet üzerinde değilim çünkü hava güzel değil, çıkmak istemedim. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konum ise şu. Değerli dostlar, ben iki bin on altı yılında motosiklet merakına düştüm. Yani yaklaşık bundan altı yıl önce falan motosiklet merakına düştüm. O zaman tam ehliyet yasasının değişme sürecinde olduğu bir dönemdi ve ben yeni ehliyet yasasıyla ehliyetimi aldım. Çünkü o dönemde motosiklet merakı olan arkadaşlarım kendi skuterlarıyla gittiler. A sınıfı ehliyet aldılar. Eskinin A ikisi bugün A sınıfı oldu. Şu anda isteseler binlik bin iki yüzlük makineye binebiliyorlar ama ben bu tarz makinaları kullanamıyorum. Çünkü yeni ehliyet yasasından kaynaklı ve Kütahya'da A sınıfı veren yer olmadığı için A iki ehliyet almak durumunda kalmıştım. Yani kısaca Osman Serdar Hançer'in motosikletle olan geçmişini bugün sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. iki bin on altı yılından bu yana kadar almış olduğum motosikletler neler? Hangisinden mutluydum, hangisini sattığıma pişmanım, yaptığım hatalar, aldığım güzel kararlar nedir? Bunları paylaşmaya çalışacağım sizleri. Tekrardan hoş geldiniz. Haydi başlayalım. İlk motosikletim olan Mondial yüz yirmi beş Z N U idi. Bunu değerli bacanağım Okan'dan almıştım. O da sıfır almıştı. Çok kullanmadı. bin kilometrede falandı. O zaman hiç unutmuyorum. iPhone altı S ya da altı idi, tam emin değilim. Onunla takas etmiştik. Ben bu motosikleti iki bin on altı yılının Mart ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen hemen o civarlarda iki bin dokuz yüz Türk lirasına satın almıştım arkadaşlar. Bu motosikleti çok uzun süre kullanmadım. Skuterla başlayın. Biliyorsunuz derler yani, skuterla başlayın, motosikleti tanıyın, daha sonrasında geçersiniz diye. Ama benim hayalim hep vitesliydi. Skuter kullanmak çok büyük zevk. Bu motosiklet de şekliyle, rengiyle çok güzeldi. Deli gibi yakıyordu bu. Bende beş litre falan benzin yakıyordu. Dedim arkadaş bu motosiklet sen neden bu kadar fazla tüketiyorsun diye. Sonradan karbüratörünün problemli olduğunu gördük. Çok da düşmedi. İki kez garantiden karbüratörü değişti. Nihayetinde ben bu motosikleti uzun süre kullanmaktan vazgeçtim değerli dostlar. Daha sonrasında sattım ve ikinci motosikletim olan N MAX yüz yirmi beşe geçmiştim. N MAX çok zevkli, çok güzel bir motosikletti. Tabi Z N O'dan sonra bambaşka gelmişti arkadaşlar. N Max'ime bir uzun cam ve çanta takmıştım. Çok severek kullanıyordum bu motosikleti ama, e, ne kadar kullandım? Yaklaşık bir sekiz ay kadar da bu motosikleti kullandım. E, bu motosikleti arkadaşlar yine şaşıracaksınız. Yani dokuz bin iki yüz Türk lirasına Arzu Motosiklet Kütahya'dan satın almıştım. Alınca bir yan sanayi çanta demiri getirttirdim. Bir çantam zaten Z N O'da vardı. O çantayı söküp buna taktım. Bir de cam taktırdım. Bu motosikletle uzun yolda yaptım değerli dostlar. Çok severek de kullandım bu motosikletimi. Ama dediğim gibi benim içimde ne vardı? Benim içimde daha böyle yüksek C C'li ve vitesli motosiklet hevesi vardı değerli dostlar. Şimdi Z N U'ya baktığınız zaman yüz yirmi beş C C'ymiş arkadaşlar. Yakıt kapasitesi beş litreymiş. Ben beş litreyle yüz kilometre yapıyordum. Zaten pat diye yakıt bitiyordu. Beni en çok sıkıntıya sokan durumlardan bir tanesi de buydu. N MAX yüz yirmi beş benim iki bin on altı modeldi. A B S'liydi. Bu motosikleti kullanırken de dediğim gibi zevk alıyordum ama dediğim gibi benim içer, içimde sürekli bir, e, vitesli hevesi vardı ve en, ne zamandı? Sanırım yine iki bin on altıydı. Bu motosikleti de arkadaşlar satılığa çıkarttım. Yaklaşık bir altı yüz yedi yüz T L farkla aldığımın üzerine hiçbir şekilde o zaman bu kadar enflasyon yoktu, bana zarar ettirmeden N MAX motosikletimi de sattım değerli dostlar. N MAX'i sattıktan sonra aldığım motosikletim arkadaşlar Bajaj'dı. N S iki yüze geçtim. Dedim ya ben vitesli hevesim var, ben vitesli motosiklet kullanmak istiyorum diye size söyledim. İlk vitesli motosikletim işte görmüş olduğunuz iki bin on sekiz model A B S'li Bajaj N S iki yüzdü. Ben bunu böyle şekilli şukullu yaptım arkadaşlar. Neon yeşiliyle etrafını, e, işte jantları dolaştırdım. Koruma demiri, çanta demiri taktım. Bir, bir zamanların değişmez çanta modelim benim Maxem S L kırk beşli. Birçok motosiklette kullandım. Çok da memnundum. Tavsiye de ederim bu arada, bilginiz olsun. İkinci motosiklet, ya üçüncü motosikletim benim N S iki yüzdü değerli dostlar. Yani Z N U, N MAX yüz yirmi beş ve daha sonrasında N S iki yüzü kullandım. Bu arada bir dönem motosiklet kullanmama kararı aldım N S iki yüzden sonra. Bu motosiklete on iki bin kilometre kadar bindim. Sıfır sıkıntı, onu söyleyeyim. Benim problem yaşadığım tek motosikletim ilk aldığım yüz yirmi beş Z N U idi. Karbüratörüyle ilgili problem yaşamıştım. Bunu da burada paylaşayım. Bu motosikletle ilgili bir problem yaşamadım. on iki bin kilometre bindim. Bir ara ailemin baskısı, eşimin tercihleri ve benim kendi tercihlerimden motosikleti bırakmak kararı almıştım. iki bin on sekizin sonlarına doğru motosikleti sattım değerli dostlar. Ben bu motosikleti on üç bin yüz Türk lirasına satın almıştım. on üç bin yüz Türk lirasına iki bin on sekiz yılında. Bundan sonra dediğim gibi bir dönem motosiklet kullanmama kararı aldım ama duramadım. Ne kadar sürdü? altı ay kadar sürdü. iki bin on dokuzu iki bin yirmiye bağlayan kış duramadım artık. Dedim ki ben motosiklet almalıyım. Biraz da maddiyatta o zaman kıpırdanınca krediler falan düşmüştü. Çok iyi hatırlıyorum değerli dostlar. Dördüncü motosikletim olan şu canavarı satın aldım. Dördüncü motosikletim benim M T yirmi beşti arkadaşlar. M T yirmi beşi aldım. Bu motosiklet iki bin on altı modeldi. on beş bindeydi. İkinci el olarak satın aldım. Bundan önceki diğer motosikletlerim ilki ikinci eldi. Ee, N MAX'i ve N S iki yüzü sıfır almıştım. İkinci olarak ikinci el aldığım motosikletim M T yirmi beşti. Arkadaşlar bu modelde A B S yoktu. Araba gibi yakıt tüketiyordu. M T yirmi beş tam bir naked motosiklet, çok güçlü, çift silindir, harika bir makineydi. Yani sattığıma ilk pişman olduğum motosiklet diyebilirim, onu söyleyeyim. Fakat korkularım da şuydu.
A B S yoktu ve çok seriydi. Gazı açtığınız zaman zıplayıp giden harika bir makine bu. Ya bunlar tartışılmaz, güzel. Sıfır titreşim falan derlerdi. Yok arkadaşlar. Yani N S iki yüz kadar da titriyordu. Onu da söyleyeyim. Belki üstündeki koruma takozlarından kaynaklı. Bu motosiklette ben de, e, çok uzun süre kalmadı. Çünkü bir arkadaşla konuşurken böyle bitimiz kanlandı, öyle söyleyeyim. Zihnimiz bulandı. Dedik ki satalım arkadaş. Satıp ne alacağız? Ya biraz rahat edelim işte. Naked eğiliyoruz. Onda da Racing var. R yirmi beş var. Mert, kulakların çınlasın. Dedi ben dedi işte X-Max iki yüz elli alacağım. Ama ben de mi alsam falan filan derken Mert sattı motosikleti. Çok da sürmedi. R yirmi beşini Mert satılığa çıkarttı. bir iki gün içerisinde motosiklet satıldı ve arkadaşlar gitti X-Max iki yüz elli aldı. Ben de onun ardından gittim. Ne yaptım biliyor musunuz? Ben de motosikletimi sattım arkadaşlar ve gittim X-Max iki yüz elli aldım. X-Max iki yüz elli mi? O zaman pandeminin başları olduğu için bir hayli karışıktı ortalık. Motosiklet bulmak zordu değerli dostlar. Alsatçıların eline düşmeye başlamıştı. Yani ne zamanlar? iki bin yirminin Mayısları değerli dostlarım. Gittim Tavşanlı'da bir alsatçıdan işte bu yavruyu aldım. Ee, iki bin on dokuz modeldi. Sıfırdı. iki bin yirmi yılında alınmış ama iki bin on dokuz modelde sıfırdı. Ee, full paketiydi. Konfor selesi falan filan her şey vardı. Iron Max diye geçiyordu o zaman arkadaşlar. Ya bu motosiklet çok güzeldi. Bagajı, ben buna da çanta taktım. Maxem S L kırk beş şaşmaz. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Çok severek kullanıyordum. Satmam diye de düşünüyordum. Bir arkadaşımın aklına uyup bu motosikletle yaylaya çıktım. Hani Hero videomun ilkinde söylemiştim de ne istediğini, ne istediğini bilmek önemli. Ben ne istediğimi bilmiyormuşum o zaman. Demek ki ben dağa çıkmak istiyorum. X-Max kullanıyorum. Olmadı. Ne oldu? Kirazlı Yayla'da ben bu motosikleti, güzelim motosikleti daha üç bin beş yüz kilometredeyken sağ yanının üzerine yatırdım. Allah'ım, motoru kaldırmak istemiyorum. O kadar canım sıkıldı ki. Çünkü siyah, işte piyano bilekler var üzerinde. Motosikleti bir kaldırdık abi sağ yanında. Sağlam yatmışlar. Bayağı bir mıcırın üzerine bir yirmi kilometre hızla sağ yanımın üzerine düştüm. Hatta sağ ayağım ciddi zarar görmüştü o zaman. Kaldırdık motosikleti falan, bir baktım kırık çatlak yok ama mahvolmuş. Nasıl çizik, nasıl çizik, nasıl çizik. Pandemide o aralar bir maske tak, işte maskeler devam ediyor. Bir sokağa, sokağa çıkma yasağı var, bir yok falan filan, ortalık karışık. Nihayetinde ne yaptım arkadaşlar? Soğudum. Yaptıracak kimse bulamadım. Parçaları arattırıyorum, sorduruyorum. O zaman motosiklet kırk bin lira, parçalar iki bin beş yüz üç bin lira. Fransa'dan gelecek falan deniyor. Fransa üretimiydi. Bir hayli zorlandım. Ne yapayım, ne yapayım? Ben bunları söktüm. Sanayide bir arkadaşıma götürdüm. Birkaç video izledim nasıl söküldüğünü. Sanayide bir arkadaşıma boyattım. Renk tutmadı. İçime sinmedi. Ondan sonra İstanbul'da Çok iyi bir usta tavsiye ettiler arkadaşlar. O ustaya parçaları söktüm, gönderdim. Birebiri gibi, orijinali gibi boyadı, gönderdi, taktım. Bir zaman daha kullandım. Kış ayları gelince ne varsa bende yine arkadaş kaşıntı tuttu beni. Sattım motosikleti. Yani o zamanın parasıyla kırk yedi bin beş yüz Türk lirasına iki bin yirminin Kasım'ı aralığı gibi motosikleti sattım değerli dostlar. Ne oldu biliyor musunuz? Sattım derken de takasa girdim. Bir N MAX ile, o zaman sahibinde N MAX vardı. İkinci N MAX'imi almış oldum arkadaşlar. Bu N MAX de iki bin yirmi modeldi. Bunun rengi maviydi. Bendeki o zaman gri idi. İkinci N MAX'imizi satın almış olduk. Orijinal tur camı, arkasında kappa çantası falan vardı. Belirli bir fiyat belirledim. Üzerine nakit aldım. Bu motosiklete geçtim. Yani ikinci pişmanlık da bu arkadaşlar. X-Max'i satmasak, bugün tutsaydık iki yüz elli üç yüz bin liralık motosikletim olmuş olacaktı elimde. iki yüz bin liranın üzerinde bir sermayeydi. Bu N MAX'i de daha önce kullandığım için çok binmek istemedim. Zaten kış aylarıydı arkadaşlar. Bunu da ilana koydum. E, satılığa koydum. Motosikleti sattım arkadaşlar. N MAX'i de sattım. E, N MAX'i sattıktan sonra da bir P C X almıştım. Denemek istiyordum yani P C X'i. Daha doğrusu N MAX'i sattım derken bu da takasla gitti. O aralar bir takas furyası falan vardı. sıfır bir P C X'li iki bin yirmi bir P C X'le takas ettim. Onun resimlerini tam olarak bulamıyorum şu anda. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi bir P C X'le takas ettim. Ama P C X'i de sevmedim. Neye geri döndü Osman? Değerli dostlar, ben tekrar o zaman tabii piyasada kıpırdamaya başladı. Motosikletler pahalılaştı falan. sıfır iki bin yirmi bir model bir tane N S iki yüz aldım. Bu aralar bunların renkleri değişiyordu. B S altı kodlu bunlar. Euro beş mi oluyor artık tam emin değilim. Bu motosikleti aldım. Bunu kullandım değerli dostlar. Çok da güzeldi, memnundum. Yani biliyorsunuz bende daha önce de N S vardı. Çok da güzeldi, memnundum. Ee, ufak bir trafik kazası geçirdim demeyelim de yine bir badire atlattım, yine korktum. Yakınlarda oldu bu. Satacağım motosikleti dedim. Uzun bindim. Yaklaşık altı yedi bin kilometre kadar da bu bende kaldı. Yani altı yedi bin kilometre demek bende bir, bir buçuk yıl demek arkadaşlar. Velhasılı kelam en sonunda döndük dolandık döndük dolandık neye geldik değerli dostlar? Bu motosikletlerden sonra Hero'ya geldim. Neden biliyor musunuz? Bakın bunlar arayış ve kaşıntı. Bu arada alsatlarım oldu, zararlarım oldu. Geri yerine koyamayacağım paraları da kaybettim. Yani bugün X-Max'i tutsaydım rahatlıkla Duke üç yüz doksana biniyor olabilirdim ki hayalimdeki en güzel, binebileceğim en iyi motosikletlerden bir tanesi. Siz de takdir edersiniz ki. Bugün Hero'ya döndüm arkadaşlar. İyi ki de almışım diyorum. Hero'yu ne zaman aldım? iki bin yirmi iki Kasım ayının sonlarına doğru da Hero'yu aldım. Zaten Cengaver'i biliyorsunuz. Sık sık videolarımda Cengaver'le çekiyorum. Devam ediyorum. Benim böyle bir motosiklet serüvenim oldu. Ne istediğinizi bilip sağlıklı adımlar atmak hem ekonominiz için günümüzde hem de Alsat yaparak zarar etmemeniz açısından önemli bir ayrıntı. Ne istediğinizi bilin. Benim motosiklet serüvenim bu değerli dostlar. Ben iki bin on altı yılında başladım. Sırasıyla Z N U kullandım, N MAX kullandım. Ondan sonra N S iki yüzün ilk serisinden aldım. iki bin on sekiz, o da A B S'liydi. Daha sonra onu sattık. M T yirmi beş aldık. M T'yi sattık. X-Max aldık. X-Max'i sattık. Bir N MAX daha aldık. Sonra bir P C X aldık. Lan scooter sevmiyorsun, niye alıyorsun bunları? İşte hata yaptık. Aldık bunları, P C X'i sattık. Ondan sonra dediğim gibi ne aldık? İşte ekranlardaki N S iki yüzümü satın aldım. N S iki yüzü sattıktan sonra da arkadaşlar Hero'ya döndüm. Çünkü geçen yıl artık motosiklet almak istiyorum, almak istiyorum. Bir şeye de ulaşılamıyor. Her şey aşırı pahalı. İyi ki de Hero'yu almışım. Çok memnunum. Kafamdaki her şeye hitap ediyor. Sürekli e, paylaşıyorum sizinle. Bir miktar son hızı, son hızı da denmez de seyir hızı diyelim. yüz yüz onlarda gitse ben çok top speed meraklısı bir adam değilim. Kolay kolay da sürat yapmıyorum. yetmiş seksenle gidiyorum ama buradan örnek veriyorum. Sivas'a, Ağrı'ya giderken bir dünya turu yapmak istediğimde nasip olursa ileriye doğru yüz on yüz yirmi yapmasını isterim motosikletin. Bu da ayrı bir durum. Yani özetle durumlar bu şekilde arkadaşlar. Sizler de ne istediğinizi bilin, ona göre net kararlar verin. Net atışlar yapın ki ileride benim yaptığım hatalardan sizler kendinize ders çıkarın, yapmayın. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş Japonların olmuş çok kral motosikletler neden sattın? Evet, yani X-Max tutulabilirdi ama scooter sevmiyorum. Scooter'ı tuttuk, dağa sürdük, dağa da düşürdük motosikleti. Canımız acıdı arkadaşlar. O zaman bayağı da masraf ettim. E, sattım. Tabii bunlar zarar ettirmedi ama günümüzde garip bir şekilde telefon bile insana kar ettiriyor. Hiçbir şey zarar ettirmiyor. Evet değerli dostlar, uzunca konuştum. Kafanızı ağrıttıysam kusura bakmayınız. Benim motosiklet serüvenim bu şekildeydi. Hero ile yoluma devam ediyorum. Geçmişte kullandığım motosikletlerim de bunlardı. Sizlerin de benim hatalarım, aldığım, <laughs> sattığım şeylerle ilgili fikirleriniz neyse paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi de lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.